Ha. Ben de öyle görüyorum.
Ver eşyalarımın hepsini.
Orada zaten.
Kaktüsleri niye kırıyorsun oğlum? Bunlar güvenlik sistemi.
Ya Ege sikeceğim.
<laughs> Bu ne böyle ya? Ha, Iron Pickaxe. Tavan nasıl kapatacağız lan?
Ay. Ve tamam.
Ha, ben niye koyamıyorum ya? Ha.
Oyun kısa olmasın.
Evet.
Şimdi camlar pişmiş. Pişmiş. X P geldi. Bir level.
Oo, bende bayağı güzel görünüyor ya.
Texture Pack'in adı ne?
Bilmiyorum. Gibi bir şey.
Ben de yüklerim. Arkadaşlar bir de şöyle söyleyeceğim. İsterseniz Battlefield üç veya e, başka bir oyun çekebilirim. Ama eğer çekersem tek başıma çekeceğim çünkü Ege'de oyun yok. Portal iki co-op çekebiliriz. İsterseniz. Size kalmıştı. Battlefield üç çekebilirim tek başıma ya da ikimiz
Ay pardon, sana atmak istememiştim.
ya da ikimiz ee, Portal iki co-op çekebiliriz.
<laughs> Berkay dur, oku çıkartayım. Dur. Kan kaybından öleceksin. Dur.
Tam çünkü Ege.
Ya bir dur. Oğlum. Ya tamam, gebermek istiyorsan geber ya, ne yapayım.
Ege ne diyorsun bu konuda?
<clears throat> Ne?
Portal iki diyorum Ege.
Ha, olur. Oynarız. <clears throat> Seviyorum Portal ikiyi.
Yazarsanız yorumlara.
Olmuyor. Eğer biraz hani abonemiz olursa elli, kırk elli kişi kadar bir çekiliş yapabiliriz. Herhangi bir oyunu onda siz karar verirsiniz. Yazarsınız yorumlara. İstediğiniz bir oyun. Abi şuraya biraz daha kum koysun.
Galiba bir problem var Berkay. <clears throat> Efendim.
Ye. Ne oldu?
Yok bir şey.
Ne problem oldu?
Ha? Ya ne bileyim öyle diye diyesim geldi öyle.
İğrenç olmuş. Bildiğim bok.
Neredesin?
Dışarıdan eve baktım.
Ha.
Abi bu renk kolon çok kötü de.
Berkay.
Ha.
Ee, içime doğdu kanka. Galiba biri telefonda mesaj gönderdi. İçime doğdu yani, bilmiyorum, olabilir.
Evet. Benim de telefonum. Abi benim telefonum kontörü her şey bitik şu anda. Sadece oyun oynuyorum.
<laughs> Ay baksana bir telefonuna. Galiba biri mesaj gönderdi.
Yok gelmemiş.
Oğlum.
Gelmemiş oğlum.
Hani WhatsApp'tan olabilir yani.
WhatsApp yok ki benim telefonum.
Ya. What the fuck?
Ya vurma lan gerizekalı.
<laughs> Oğlum elime iron var. Ya böyle yaparlar işte adama.
Ama banlarım görürsün.
Server benim oğlum. Kime banlıyorsun?
Aa.
Gel gel, bir şey yapmayacağım. Hemen şey yapacaktım ben.
Aa, dışarıda olduğu yerde duran bir sürü villager zombiler var.
Onlar king ya. Hayır.
Ama hiç hareket etmiyorlar.
Hayır. Oyun dondu ha.
Ne yapıyorsun?
Ne bileyim öyle.
Abi şuraya biraz şey koy dedik ya sen.
Son bir sesi geliyor.
Şu şeylerle kapışacak ya. Sonra. Bunlar da olduğu yerde duruyor. Villager zombimiz nerede?
<laughs> Şuna bak.
Evet. Çok şirin oldum.
Ne oldu?
Acayip şirin biriyim. Bir insan bu kadar şirin olamaz.
Ne oldu ki?
Evet. Boyadım abi.
Neye boyadın?
Kırm- Abi kırmızıya boyadım.
Aynı gibi abi hiç bak.
Nasıl fark etmedin? O zaman bir uyuyak mı? Ay neden yatakları yukarıya koymadık ki?
Ya abi bu altta kalsın, yukarıya başka bir şey yaparız.
Hı.
Oğlum burası benim yatağım.
Ya git. Geçen bölümde ben burada uyumuştum.
Bak bak. Kılıçım var. Ay.
Kılıç... Ve oğlum bak <laughs> ben de iron var ona bakarsan.
Bende de var ki.
Yalnız bende kılıcın senin iki katın falan yani.
Bende de ayrım var oğlum.
Tamam gel. Ne yapalım şimdi?
Bilmiyorum.
Abi iron zırh mı yapsak?
Yok, ayrım var. Maden ince inelim diyeceğim de madene inmeyi de hiç sevmiyorum.
<gasps> Oo.
Tamam bir mod yüklesek falan.
Çok iyi görünüyor ha. Ama gene de öldüreceğim. Yuh. Nasıl vurdu beni oradan ya?
Şurada havada uçan kumlar var, onlara gidiyor.
Abi hiç villager yok yalnız, onu fark ettim. Oo Berkay, senin burada eşyaların var. Dur bekle, alıp geliyorum.
Nerede?
Ben de diyorum Berkay'ın daha fazla eşyası vardı.
Nerede eşyalarım var?
Geliyor geliyorum dur.
Abi şurada hayvan gibi havada uçan sent var, onları aşağı düşürmeye gidiyor. Neredesin sen?
Evdeyim. Eşyalarını bırakıyorum.
Oğlum gel bak burada.
Bak lapis lazulimiz var. Rail var. Ee, kırk dört tane iron oldu. Bayağı bir string var. Bir stack'ten fazla.
Oğlum gel gel evin dışına gel biraz, burada hayvan gibi böyle yumruk büyüklüğünde bir havada uçan şey var. Nedir adı? Sent topluluğu.
Geliyorum.
Oha çok iyi. Gidiyorum yanına Ege.
Nerede?
Burada.
Sen beni görüyor musun ki?
Şuna bir yaklaşayım.
Gel.
Ben bence biraz dungeon arayalım ya.
Kanka dur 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 gel beni çek.
Seni görmüyorum oğlum, neredesin?
Evin arka tarafına bak.
Ana. Gördüm galiba seni de.
Gördün mü?
Sen ha.
Koş şimdi bana doğru. Herhangi bir blok kırdığım anda aşağı.
Ağaçmış o ya, ağaç. Evin arkasına doğru geliyorum abi, ne yapayım, dur.
Kanka ev. Koş abi o tarafa doğru işte. Ha gördüm seni. Gördüm seni. Dur, dur şimdi. Dur.
Durdum.
Bak buradayım bak zıplıyorum. Sen koş koş.
Hayır dur. Dur, dur bir dakika şu şey yapayım.
Koş o yönde sen.
Heh tamam, şimdi gördüm seni.
Şimdi şu aşağıdan birini çek. Aşağı düşeceğim.
Bir fantazin var ya.
İnşallah ölmem. Ama çok yüksek çünkü. Neredesin?
Geliyorum.
Nereden geliyorsun? <laughs> Abi.
Aa, yanlış yere tırmanmışım.
Te- tehlikesi olmayan bir noktadan beni izle.
Tam altı bence tehlikesi.
Veya müzik efekti de koyarsın böyle. Bamba da bamba.
<laughs> Söylemeseydin.
Hadi.
Neyse tamam hadi.
Hadi. Çekil altında durma.
Tamam.
Niye düşmedi?
Çünkü en altına vurman lazım. Evet. <laughs> Öldü.
Hayır. Aa.
<laughs> Abi yalnız direkt etrafın etti yani.
Geliyor. Kanka dur dur dur. Alma eşyaları.
Bir almıyorum. <laughs> Abi çok iyi, her şey düştü. Abi bak hepsi şu deliğin içine düşmüş. Şu deliğin içine düşmüş abi hepsi.
Aynen ha. Aa, itemlar eski yerine geldi abi. Ama şurada var biraz.
Abi hemen yanımızda kar biyomu varmış yani, bu kadar olur.
Çok iyi oldu.
Çok güzel bir yerde village bulmuşum. Oo, yaşadık oğlum.
Oldu.
Şey var burada, inek var hem de sürüyle. Ve kuyumuz, bir de kuyu var.
Abi ya.
Yeah. Lan nereye kaçıyorsun?
Sen ben Templar yiyeceğim ya.
Ne arayacaksın Temple? Ama ben onlara hiç şey yapamıyorum ya. Yani direkt hani altı kazıyorsun ya.
Oğlum.
Direkt T N T'li sandığı açıyorum. <laughs> Hep ona denk geliyorum nedense.
Abi dur ya, bende minimap var ya, bakıyorum.
Aa, açlıktan ölüyorum.
İleride hayvan gibi dağ var. Kim nereye doğru koşarsa. Bu tarafa doğru jungle başlıyor.
Oğlum ya Survival yeni bir şeylere başladım ya. Minecraft kadar da eğlenceli değil bence.
Bir yerden sonra sıkıyor yani.
Evet ha. Yapacak bir şey yok çünkü.
Ya var da bayağı uğraş gerektiriyor yani. Yaparsak rahat bir yetmiş bölüm olur. Sadece bu konuda.
Uğraşılmaz o yüzden. Yok abi bu da falan. Kaç dakika oldu Ege?
Bilmiyorum ki.
Ha?
Görünmüyor.
O zaman bitirelim biz. Başka bir zaman Portal iki ile devam ederiz. Minecraft videoları da Survival şeklinde. Biz planlarız yapacağımız bazı şeyleri. Bu şekilde devam ettiririz arkadaşlar.
Hayır aptal squidler. Hayır. Hayır.
O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Yaşayamazsınız. Aa!
Hoşça kalın. Ege, ben durduramıyorum videoyu.